Anladın mı? Bak bir saray yaptılar. Saray saray diye adamlar dilinden düşüremiyor efendim. Biz yapsak ne olur acaba? Yani koca memleketi yöneten adamlar yaptığı zaman dillere destan oluyorlar. Bizden geçti o işler. Zaten yoktu da hani geçti tamamen. Lakin cennette saray yapılmaya devam ediyor. Onun için cennette saray yaptırmanın yolu nereden geçiyor? Musa el-Eş'ari radıyallahu anh enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izâ mâte veledül abdi. Bir kulun evladı öldüğü zamanda kâlallahu li melâiketihi, Allahu Teala meleklerine şöyle buyurur, şöyle nida eyler. Kabaztum veledu abdi, velede abdi. Kulumun evladının canını mı aldınız? Her şeyi bildiği halde feyekulûne derler ki naam. Evet ya Rabbi. Feyekul Mevla bir dahi sorar. Kabaztum semarate fuadi. Onun gönül meyvesini mi kopardınız siz? Feyekulûne naam. Evet ya Rabbi derler melekler. Feyekulu. Mevla bu sefer buyurur ki Mâzâ kâle abdi. Kulum ne dedi? Yani deriz ya, ne tepki gösterdi manasında. Ne dedi? Ne yaptı kulum? Feyekulûne hamideke ve esterca. Sana rücu etti, sana hamd etti ya Rabbi. Feyekulullah, Allah Azze ve Celle buyurur. İbnu li abdi beyten fil cenneti. Ya o kulum için cennetten bir ev yapın. Bir saray inşa eyleyin ve semmuhu beytel hamdi. Adını da Hamd koyun. Hamd evi, Hamd sarayı. Bu saatten sonra bize dünyada kimse saray maray yapmaz, yaptırmaz. Çok zor artık. O işler geçti. Anladın mı? Bak bir saray yaptılar. Saray saray diye adamlar dilinden düşüremiyor efendim. Biz yapsak ne olur acaba? Yani koca memleketi yöneten adamlar yaptığı zaman dillere destan oluyorlar. Bizden geçti o işler. Zaten yoktu da hani geçti tamamen. Lakin cennette saray yapılmaya devam ediyor. Onun için cennette saray yaptırmanın yolu nereden geçiyor? İşte bak gönül meyven koparılıp hani ve lenebluvennekum bi şeyin minel havfi vel cu'i ve naqsin minel emvali vel enfusi ve semera. O gönül meyvesinden koparıp alındığı zaman da elhamdülillah ve elhamdülillahi ala kulli halin ma kâne dediğinde işte bak hemen tak bir köşk, bir saray yapılıyor.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.